Evet, şöyle bir yere geldik mekana. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet, Ayvalık tostu yiyeceğiz. Meşhur Ayvalık tostu. Şöyle bir menü geldi. Güne başlarken diyor. Kahvaltı tabağı 200 lira. Serpme kahvaltı 250 lira. 270 lira. Pişi tabağı 200. Zeytin 40, 25, 40. Peynirler 40. Yumurtalar 60. Omlet çeşitleri 75. Sağda menemen 90, 100, 120. Ayvalık tost çeşitleri. Karışık tost 100. Kaşarlı tost 85. Sucuklu tost 85. Hani tostları 100 ile 150 arası. Gözleme çeşitleri 100 lira 130 arası. Aparatifler 190. Uygun yani, fiyatlar gayet uygun. Şöyle salatalar var 100 lira. Makarnalar var 170. Şöyle ızgaralar var 200. Tavuk çeşitleri var 230. Tatlı çeşitleri 110, 100, 120 arası. Şöyle balık var. Balık çeşidi 240 lira. Levrek, ızgara, çupra, papalina, midye, kalamar, midye, tereyağlı karides 400 lira, karides güveç 400, balık ekmek 140, mezgit hamsi gibi vesaire. Şöyle dondurma, sade dondurma 30, 30, 30, 30. Topu 30 lira yani, böyle tabağı değil. Çeşitler var. Waffle çeşitleri var. Waffle çeşitleri 90, 100, 70. Pasta süsü 5 lira. Ha, tostumuz geldi. Böyle. Frozen çeşitleri var 110. Şöyle bir tost. Ayvalık tostu. Meşhur. Böyle bir şey. Bir bakalım. Şöyle bir mekan. Bunun içinde şey var. Ne var? Sucuk. Ne var? Salam. Mayonez, ketçap, turşu. Sadece ekmeği biraz ince, böyle bir şey işte. Bana afiyet olsun. Şöyle denize sıfır. Hadi bay bay.